Sen bir hükümdarsın Murat. Tüm cihanda yedi iklime hükmediyorsun. Şüphesiz ki böyle bir kudret firavunlar doğurur. Lakin unutma, her firavun da kendi Musa'sıyla birlikte doğar. Saltanat dediğin işte bu ikisinin kavgasından ibarettir. Mesele şu. Sen hangisi olacaksın?
Belki de ben Musa'mı çoktan kaybetmişimdir. Firavunumla baş başa kalmışımdır. Oysa ben böyle olmasını istemedim. Allah şahidim olsun. Ben bu yüce devleti adaletle, merhametle idare etmek istedim.
Merhamet. Ben sana merhametin sonunu göstereyim mi kardeşim? Tüm kullarım bir olup kıydılar bana. En vahimi de ne biliyor musun Murat? Ailem dahi ihanet etti bana. Sevdiklerim attı beni o çukura. Kimse işitmedi çığlığımı, kimse yetişmedi imdadıma. Ne askerim, ne paşalarım, ne ulema, ne ahali, hiç kimse. Validem bildiğim Kösem Sultan bile.
Validem yardım etmeye çalıştı sana, ben şahidim. Yetişemedi. Akabinde intikamını aldı.
Benim için değil, senin için yaptı. Başıma gelen başına gelmesin diye yaptı. Zira bana ilk taşı atan da kendisiydi. Kardeşim Mehmet'e kıydığım için düşman kesildi. Evvela emirlerimi hiçe saydı. Vakti gelince de tahttan indirdi.
Validem asla kıymazdı sana.
Asla deme Murat. Ben dahi kıydım kardeşime. Asla deme. Demem o ki kimseye güvenme. Etrafındaki herkes fitne fesat içinde. Kuyunu kazacaklar. Zinhar zaaf gösterme. Halime bak da ibret al. Aksi halde benim gibi üryan kalırsın.
Kimi görmek istiyorsanız onu görmüşsünüz. Sizi ormanda buldum. Kendinizde değildiniz.
Kimsin sen?
Kimi şifacı der, kimi de büyücü. Velakin her ikisi de değilim. Bir Ademoğluyum sadece. İstikbali gören bir Ademoğlu. Siz Sultan Murad Han Hazretleri, istikbalde ne olduğunu, kaderinizi öğrenmek ister misiniz? Elinizi uzatınız. Sualiniz nedir hünkârım? Ne öğrenmek istiyorsanız sorun.
Atalarım gibi muzaffer bir hükümdar olabilecek miyim?
Olacaksınız. Büyük zaferler kazanacaksınız. Öyle ki isminiz büyük padişahlarla birlikte zikredilecek.
Peki ben bu zaferleri kazanırken aileme ne olacak? Validem, kardeşlerim yanımdalar mı?
Kösem Sultanımız her daim yanınızda olacak. İstemediğiniz kadar yakında. Lakin kardeşleriniz için aynı şeyi söyleyemem. En azından hepsi için.
Nasıl? Ne olacak onlara?
Bunu bilemem hünkârım. Ancak her zaferin bir bedeli olacak. Kanınız dökülmeden kan dökemeyeceksiniz.
Hanedan? Hanedan kimden devam edecek? Soy kimden yürüyecek?
Buna en büyük düşmanınızla gireceğiniz kavganın neticesi karar verecek.
Kim benim en büyük düşmanım?
Belki de ben Musa'mı çoktan kaybetmişimdir. Firavunumla baş başa kalmışımdır. Oysa ben böyle olmasını istemedim. Allah şahidim olsun. Ben bu yüce devleti adaletle, merhametle idare etmek istedim.
Etrafındaki herkes fitne fesat içinde. Kuyunu kazacaklar. Zinhar zaaf gösterme. Ben dahi kıydım kardeşime. Asla deme. Kimseye güvenme.
Kim benim en büyük düşmanım?
Rüyalarınıza giren siyah atlı. İşte o. Onu bulun hünkârım. Onu bulun.
Bre gafil! Bre soysuz! Dur! Bre gafil! Bre gafil! Dur! Dur!
Dur!
Kimsin sen?
Sizin en büyük düşmanınız bizatihi kendiniz.
Onları sevdiklerimin yanına götürüyorum.
Aldığın kararlar sevdiklerine zarar Evet.
Onları sen üzgünü kurban edeceğim. Biliyorum ki bir gün gelecek sen sevdiğin herkese yok edeceksin.
Aldığın kararlar farkında değil. Kabul etmiyorsun fakat farkında değil.
Evlatlarımın yanına götürüyorum.
Aldığın kararlar sevdiklerine zarar
Onları sen biliyorum ki.
Sustur bu sesleri Murat. Zinhar söyletme. Bunlar seni kandırmaya çalışıyorlar. Ben senin düşmanın değilim. Kavgam benle değil. Olamaz. Ben Sultan Murad'ım. Cihan padişahıyım. Herkesin, her şeyin üzerindeyim. Bu tabiatın, bu alemin dışındayım. Yalnızca Allah'a hesap veririm. Lakin onlar alelade birer Adem oğlu. Üzülürler, korkarlar, kırılırlar, kıskanırlar, acı çekerler. Herkese hesap veren birer zavallı onlar. Kurtul onlardan Murat. Seni onlar gibi yapan her şeyi öldür. Ve bu bataklığa göm.
Saklamayın bizden. Cülüs vaktidir. Ağlar, ağlar, ağlar. Emri hak vuku bulduysa bilmek hakkımız değil midir? Hakikatleri saklamayın bizden. Cülüs vaktidir.
Mehmet Paşam, neler oluyor?
Şehzade Beyazıt'ı isteriz. Osmanlı
Söylentilerin aslı astarı var mı?
Elbette yok Sinan Paşa. Allah uzun ömürler versin. Hünkârımız sağ.
Şükürler olsun. Neredeler söyleyin, derhal haber gönderelim. Maazallah sarayı başımıza yıkarlar.
Gereken tedbir alındı. İcap ederse zor kullanacağız. İnşallah böyle bir şeye gerek kalmaz.
İnşallah paşam. İnşallah.
Murad!
Hünkârım! Hünkârım! Şükürler olsun! Şükürler olsun iyisiniz. Hünkârım, yaranız bereniz var mı?
Atını başıboş görünce seni bir daha göremeyeceğim sandım. Çok korktum.